Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere astroloji haritalarımızda ay fazı nasıl hesaplanır bunlardan bahsedeceğim. Ve birkaç harita üzerinde bu hesaplamanın pratiğini yapacağız. Buyurun gelin o zaman ay fazı hesaplamayı öğrenelim. Şimdi ben sizlerle burada ekranıma paylaşacağım. Derslerimde nasıl anlatıyorsam burada da aynı şekilde bir anlatım yapıyor olacağım. Sizler için bir slide hazırladım. Şimdi bu slaytta gördüğünüz gibi ay fazlarını hesaplıyor olacağız. Şuradan araçlarımızı çekelim. Ve biz bu ay fazlarını hesaplamak için nelere ihtiyaç duyuyoruz? Öncelikle bunları bilmemiz lazım. Evet, önümüzde astroloji haritaları yer alacak. Fakat öncelikle bizim astroloji haritalarında bu ay fazını hesaplarken nelere ihtiyaç duyduğumuzu biliyor olmamız lazım ki biz bu astroloji haritalarında gerekli hesaplamaları yapabilelim. Evet, ben sizinle burada ekranımı paylaştım. Bizim ihtiyacımız olan iki şey var. Biri bilmemiz gereken burçların boylam dereceleri. İkincisi bilmemiz gereken de ay fazlarının derece aralıkları. Mesela yeni ay hangi faz aralığında oluyormuş? 0 dereceden itibaren 45 dereceye kadar olan süreçte yeni ay fazı oluyor. Yani bu ne oluyor? Ay fazını oluşturan şey ne? Öncelikle bizim bunu da biliyor olmamız lazım. Ay fazını oluşturan şey aydır. Çünkü ay güneşten daha hızlı hareket eder. Hızlı hareket eden gezegen açı oluşturur ve yani burada faz oluşturur. Burada yazanlar geçerli fazın başlama derecesi olarak. 45 derecede ise o zaman hilal fazıdır. 45 dereceden 90 dereceye kadar hilal fazı. Ama 89 derecede artık hilal fazı bitiyor. 90 derecede ilk dördün fazı başlıyor. Aynı şey bu aşağıda gördükleriniz için de geçerli. Yine bu söylemiş olduğum sol taraftaki baz alacaksınız dediğim. Burada burçların boylam dereceleriyle de aynı şekilde alakalı arkadaşlar. Bakın Koç burcunun boylam derecesi 0 derece 30 derece aralığında değil mi? 30 derece değil 29 derece son. Yani Koç'un son boylam derecesi 29 derece. Şimdi burada anlamamız gereken şey ne? O zaman 30 derece olduğu zaman demek ki ne oluyor? Boğa burcu 30 derece boylamında. Yani 30 derece boylamı Boğa burcunun. Aslında buraya 30 dereceye kadar. Yani 30 derece buna dahil değil. Burada mesela 60 dereceye kadar. 60 derece Boğa burcuna dahil değil. Çünkü 60 derecede İkizler Burcu'nun boylam derecesi başlıyor. Aynı şey tüm aşağıdaki boylam dereceleri için geçerli olacak arkadaşlar. Şimdi biz o zaman bunları göz önünde bulunduruyoruz ve buna göre sizinle yine ekranımı paylaşıyor olacağım. Ekranımı paylaştıktan sonra bir hesaplama yapacağız. Şimdi o zaman ilk önce Angelina Jolie'nin astroloji haritasından bir faz hesaplayalım. Sizinle onu da paylaşacağım şimdi. Evet.
Şimdi bakın. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey neydi? Öncelikle neydi? Bizim ay fazını hesaplayabilmemiz için ayın bulunduğu burcun derece ve dakikasına ihtiyacımız var. Burada zaten görünüyor. Ve güneşin bulunduğu burcun derece ve dakikasına ihtiyacımız var. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben sizinle tam olarak tüm ekranımı paylaşıyor olayım. Evet, ben sizinle sanırım artık tüm ekranımı paylaşıyorum. Şöyle yapalım. Paylaş diyorum. Şimdi bakın ben size tüm ekranımı paylaşıyorum. Şunu bir aşağı indirelim. Şunu biraz küçültelim. Bakın burada çok daha rahat anlayacağınız şekilde şimdi size anlatıyor olacağım. Şimdi burada bakın ay fazı hesaplamamız için bizim ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesi ay. İkincisi güneş. O zaman şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Ayın 13 derece 5 dakika Koç burcunda olduğunu gördük, değil mi? O zaman bize ne lazım? Koç burcunun boylam derecesi lazım. Başlangıç boylam derecesini alıyoruz bu arada arkadaşlar. 0. O zaman ne olacak? Bizim elimizde ne kalmış olacak? 13 derece 05 dakika. Yani burada herhangi bir şey yapamıyoruz. 0 derece normalde ekleme yapacaktık. Boğa burcunda olsaydı eğer 30 boylam derecesi buradaki derece ve dakikanın üzerine ekleyecektik. Her neyse burada 0 olduğu için şu an bir şey ekleyemiyoruz. 13 derece 05 dakika olarak ay elimizde kalıyor. Bir kenara yazın arkadaşlar. 13 derece 05 dakika. Tamam. Şimdi o zaman bizim yapmamız gereken şey ne? Sıra geldi güneşe, değil mi? Şimdi o zaman biz burada 13 derece 25 dakika görüyoruz burada İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu'nun boylam derecesi neymiş? 60'mış. Yani nereden başlıyor? 60'tan başlıyor, değil mi? Biz burada başlangıcı alacağımıza göre o zaman 60 artı 13 kaç eder? 73.25. Yani 73 derece 25 dakika. Şimdi bizim burada aydan güneşe çıkarmamız gerekiyor. Evet, şimdi o zaman şurada bir yere yazalım. 73 derece güneş. Bakın bu güneş için yazıyorum bunu. Harika bir şekilde yazıyorum. 73 derece 25 dakika güneş. Şunun rengini değişelim ve biraz daha kalınlaştıralım. Ay ne kalmıştı elimizde? Ay şöyle şunu çizelim. Ay elimizde 13 derece olarak kalmıştı arkadaşlar. 13 derece 05 dakika.
Güneşi kendi bulunduğu burcun boylamıyla topladık. Dolayısıyla o yüzden 73 derece etti. 73 derece 25 dakika. Yani burada bulunduğu derece ve dakikayla onu topluyoruz. İkizlerin boylam derecesini. Bizim karşımıza böyle bir sonuç çıkıyor. Şimdi bakın bizim burada güneşin bulunduğu boylam derecesini, boylam derecesini de bu şekilde bulduk. Tekrar söylüyorum. Burada aydan çıkarmamız lazım ki bizim ay fazını bulmamız için. Şimdi burada 13 derece 05 dakikadan 73 derece 25 dakikayı çıkaramayacağımız için şimdi bizim burada bir hesap yapmamız gerekiyor. Böyle durumlarda yani şunu yapmıyoruz. 73 dereceden o zaman işte 13 dereceye çıkar. O zaman olmaz ki, o zaman bulamayız ay fazını. Bakın burada son dördün fazı var ve bizim burada bu son dördün fazını doğru bir şekilde bulabiliyor olmamız lazım arkadaşlar. Şimdi o zaman gelin birlikte bir hesap yapalım. Hadi siz de benimle hesaplayın burada. Şimdi böyle durumlarda öncelikle size onu söyleyeyim. Yani yukarısı ay, aşağıdan dediğim sağa sola her yere yazabilirsiniz. Ay güneşten daha az çıktığı zaman, yani güneşten çıkartamayacağımız zaman o zaman biz aya 360 derece ekliyoruz. Bakın gördünüz mü? Tamam, o zaman şimdi 360, 373 oldu. Şurası 373 derece 05 dakika oldu. Şimdi bu 373 dereceden şu görmüş olduğunuz güneşin bulunduğu burcun ve boylamının toplamının derecesi 73 derece ediyor arkadaşlar. Evet, 25 dakika olacak şekilde çıkartıyoruz. Hadi bakalım çıkartalım şimdi. Zaten hemen hemen işte 300 derecelere falan denk gelecek. Şimdi neyse çıkartalım biz yine de. 373 derece 05 dakika eksi 73 derece 25 dakika eşittir 299 derece 40 dakika. Tamam. Eşittir 299 derece 40 dakika.
Tamam. Şimdi siz bunu gördünüz zaten. Artık ben bunu kaldırıyorum. Şu şekilde son bir kez tekrar bakabilirsiniz. Yani 299 derece 40 dakika. Şimdi bizim neyi bulmamız gerekiyor? Bakın burası artık burayı hallettik. Buradan gerekli toplamaları yaptık ve boylam derecelerini bulduk ay ve güneşin. Sonra bir çıkarma işlemi yaptık. Ardından bulduğumuz sonuçla, yani buradaki bulduğumuz sonuçla şimdi buradaki ay fazlarının hangi derecesi içerisinde olduğunu öğrenmemiz lazım. Yani hangi ay fazına ait derece içerisinde. Bakın 299 derece 40 dakika hangi ay fazına ait? Bir bakın bakalım. Hangi ay fazına ait bulabiliyor musunuz? Evet, eğer şu ana kadar bulduysanız süpersiniz, harikasınız. Evet, bakın son dördün fazının içerisinde değil mi? Yani burada 270 dereceden 315 dereceye kadar bir derece aralığı var, 45 derecelik. Bu arada bütün ay fazlarının arasında 45 derece vardır. Her bir faz, her yeni faz 45 derece sonrasında gerçekleşir. Ve şimdi o zaman anladık ki biz bu kişinin ay fazı son dördün fazı. Yani son dördün fazının içerisindeki bir dereceye ait gördüğünüz gibi 299 derece 40 dakikalık bir faz var aralarında. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki arkadaşlar, demek ki ay güneşten 299 derece 40 dakika uzaklaşmış. Ne demiştik en başta? Fazları oluşturan şey aydır. Dolayısıyla burada ay fazı oluşturdu ve bir saniye şunu da açayım. Ay fazı oluşturdu ve o zamana kadar arada geçen derece 299 derece 40 dakika. Bakın gördüğünüz gibi şunu da bir büyütelim. Şunları da kaldırıyoruz. Şimdi bakın bir faz oluşması için ne gerekiyor? Faz ay tarafından oluşturuluyor. Ay çünkü hızlı hareket eden. Evet, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. Ay fazını oluşturan şey aydır çünkü ay hızlı hareket eder. Burada bakın 299 derece bir zodyak boylamında ilerlemiş ay ve şimdi hesaplayalım bakın. Mesela ay tam karşıda 13 derece 25 dakika yayda olsaydı kaç derece olacaktı arasında? 180 derece olacaktı değil mi?
Biraz yine 30 derece 30 derece sayalım, kafamız karışmasın, ama 45 derecede bir ay fazı değişir. Şimdi o başka bir şey. Bununla alakalı kafanız karışmasın. Mesela 13 derece 25 dakika Oğlak Burcu'nda olsaydı kaç derece olmuş olacaktı? 180 üstüne 30 ekleyin. 210 boylam derecesi geçmiş olacaktı. Sonra eğer ki ay 13 derece 25 dakika kovada olsaydı buradan ilerledikten sonra, ama unutmuyoruz yine güneş de hareket ediyor aslında, o sürede etmiş. Güneş de her bir günde bir derece ilerliyor, onu unutmuyoruz. Şimdi eğer burada olsaydı kaç boylam derecesi ilerlemiş olacaktı? 13 derece ile 13 derece kova arasında kaç derece olmuş olacaktı? Bakın 180 dedik, 210 dedik. O zaman 240 derece olacaktı. Hemen 240'ın üstüne bir 30 daha ekleyelim. Burada eğer 13 derecede olsaydı ay, 240'ın üstüne 30 derece daha ekledik. 270 olmuş olacaktı, değil mi? Tamam. 270 olmuş olacaktı. O zaman hemen Koç'a gittiğimizde 80, 99 ve bu tam 25 dakika saymadığımız için yani hemen hemen yine bize aynı şeyi vermiş oldu. Bakın şimdi boylam derecesine göre hesaplıyoruz ya, bir zodyakta 360 derece boylam var. Şimdi bakın, eğer biz normalde burayı baz alarak hesaplayacaksak, güneşe göre ay ne kadar hareket etmiş diye hesaplayacaksak burayı sıfır düşünelim. Şimdi buraya gelseydi 180 olurdu dedim ya. Şimdi şöyle hesaplayalım. Bakın buraya da geldiğinde mesela 90. Gördünüz mü? Hemen şöyle bir bakalım. 270 315 aralığına gitmemiz lazım. O zaman bu neyin karşısı? İlk dördünün karşısı. Dolayısıyla 90 derecenin tam karşısı 270-315 aralığında oluyor. Şimdi burada biraz kafanız karışabilir. Dikkat edin. Evet, 270 ve 315 aralığında bakın gördüğünüz gibi ne var? 90 derece ilk dördündü. Gördünüz mü? 180 derece neydi? Bakın dolunaydı. Sonra son dördün 270 derece 315 derece aralığında. 215 derece. Gördünüz mü?
Yani buraya geldiğinde 215 derece 315 derece aralığında bir son dördün fazımız söz konusu oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada 215 derece olduğuna göre bu da 290 derecede. Yani bunu böyle sayabilirsiniz. Nasıl 215 derece ile 315 derece son dördün fazı arasındaysa, bakın bunu da 0 derece alırsak o zaman bundan bir öncesi ne olacak? 360 derece değil mi? Dolayısıyla ay buradan başlayarak yani bu fazı oluşturuyor. Fakat güneşin de her gün bu faz oluşana kadar bir derece ilerlediğini unutmayalım. O zaman 13 derecede değildi. Şimdi gelin size ben bunu aslında animate yaparak göstereyim. O bize daha faydalı olacak. Bakın gün gün hangi gün olmuş bu olay? İlk yeni ay ne zaman olmuş? Gelin bakalım. Bakın ayı şu an ben geri alıyorum. Bakın. Bakın şimdi bu kapanan yeni ay olmuş ve 4 derece geçmiş. Bakın o zaman nerede görüyor musunuz? 20 derece şeyde Boğa burcunda o zaman. 20 derece Boğa burcunda. O yeni ay fazı oluştuğundaki görün diye söylüyorum. Yani ne kadar ilerliyor. Şimdi ilk yeni ay fazımız oluştu değil mi? Bakın ilerliyoruz. İşte gün gün ilerliyoruz. Bakın. Ve her gün bir derecede gördüğünüz gibi güneş ilerliyor. Bakın ay da ilerliyor. Ay biliyorsunuz 2,5 günde bir burç değiştiriyor. Bir günde bir de güneş bir derece ilerliyor. Bakın. Bakın artık gördünüz mü Angelina Jolie'nin doğduğu saat ve dakikaya gelmiş olduk. Ve ne oldu? Buradaki fazı oluşturan hangisiydi? Tabii ki de aydı. Kavuştu buradan geldi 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 geldi. Hop burada fazı yani fazı oluşturdu. Zaten fazı oluşturan o. Neden bu faz? Çünkü Angelina Jolie faz böyleyken doğmuş. Ay gökyüzünde böyleyken doğmuş. Dolayısıyla bu şekilde arkadaşlar. Evet, aslında şey de yapabilirsiniz. Yani böyle 360 eklemeye gerek olmayan bir harita örneği de yapabiliriz. Bakın gelin size bunu benim haritamdan göstereyim. Evet, şimdi bu haritayı açtık ya. Bizim ihtiyacımız olan şeylerin ne olduğunu hatırlıyor muyuz? Ayın derece ve dakikası, güneşin derece ve dakikası. Tamam, 11 derecede ayımız var 22 dakikada.
Ondan sonra güneşimiz de 1 derece 30 dakika. Tamam. O zaman şimdi bunlara boylam derecelerini eklememiz gerekiyor. Hadi gelelim bir bakalım boylam dereceleri neydi? Hatırlayalım birlikte. Oğlak Burcu'nun boylam derecesi nedir arkadaşlar? Bakın Oğlak Burcu'nun boylam derecesi 270. Sol taraftakini alıyoruz ve unutmuyoruz. 270 ise o zaman ay neydi? 11 derece Oğlak 22 dakikadaydı değil mi? O zaman 281 derece 22 dakika oluyor. Ayın bulunduğu derece ve dakikayı Oğlak Burcu'nun boylam ve boylamına ekliyoruz. Şimdi o zaman da 281, hemen şuraya notumuzu alalım. 281 çok güzel oldu. 81 derece 22 dakika. Tamam. Aslan Burcu'nun hemen boylamına baktığınızda zaten 1 derece 30 dakikaydı. O da 121 derece 30 dakika. Tamam. Şimdi o zaman bizim burada yapmamız gereken şey ne? Hemen geri dönüyorum. Bakın ilk burayla işimiz var. Unutmayın. Ondan sonra fazlarla işimiz var. Şimdi 282 derece 22 dakikadan 121 derece 30 dakikayı çıkartalım. 282 derece 22 dakika eksi 121 derece 30 dakika eşittir 160 derece. 160 derece 52 dakika. Burada ay güneşten 160 derece 52 dakika uzaklıkta. Boylam derecesi uzaklıkta. Yani biz burada bunu bulduk. 160 derece 52 dakika boylam derecesi uzaklıkta ay. Bakın. Gördünüz mü? Mesela burada olsaydı tam 180 derece uzaklıkta olmuş olacaktı. Biraz daha gerisinde gördüğünüz gibi. Mesela şöyle bakabiliriz. Aslan hangi burcu görmüyor? Hangi burçla arasında burç bazında aversiyon var? Normalde 1 derece 30 dakika aslanın tam karşısında 1 derece kova var. Şimdi o zaman 180 derece ise şimdi şöyle bir gidelim. Burada 1 derece 30 dakika Oğlak'ta olursa eğer 1 derece 30 dakika Oğlak'ta olursa o zaman ne oluyor? Aslan ve Oğlak Burcu'nun arasında 1 derece olarak saydığımızda 150 derece olmuş oluyor. Yani o zaman 160 derece, 150 dereceden 10 derece uzak. Bakın şimdi şu şekilde anlayalım. Aslan Burcu'nun 1 derecesi ile Oğlak Burcu'nun 1 derecesi arasında 150 derecelik boylam derecesi var. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Şimdi bundan saydığımızda zaten 11 derecede, yani bunun üstüne 10 ekleyince kaç oluyor? 160 oluyor, değil mi? Burayı 1 saydık ya, çünkü 1 derece 30 dakikadan 1 derece şeye kadar, Oğlağa kadar. O yüzden burayı böyle saydık. Şimdi bunun üstüne 10 ekleyince zaten biz 11 derece Oğlak Burcu'na gelmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada evet 160 derecelik bir boylam söz konusu ve bu da bize 160 derecelik bir fazı anlatıyor. Yani bu faz hangi ay fazının içerisinde yer alıyor? Hemen bakın arkadaşlar, bakalım bulabilecek misiniz? Bulacağınıza eminim. Bakın 160 derece büyüyen ay fazı arasında yer alıyor. Eminim bu videoyu izledikten sonra sizler de artık ay fazınızı hesaplıyor olabileceksiniz ya da ay fazı hesaplamayı öğrenmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı da izlemek için videolar kısmına tıklayarak geçmişten günümüze kadar içeriklerimi inceleyebilirsiniz. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bir sürü içerik hazırladım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.